Hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün pazar, günlük vlog çekeyim dedim. Şu an daha yeni bir saat oldu kalktığımıza. Çocuklar kalktı, oturuyorlar. Ben de şöyle fırına poğaça koydum. Kahvaltımızı yaptık. Sonra arkadaşımın yanına geldim. Araz'ı bırakacağım. Sonra ben de kuaföre gideceğim. Saçımı biraz kestireceğim. Uçlarından kestirmem lazım bu kadar. Arka tarafta biraz kısaltmam lazım. Sonra da AVM'ye gideceğim. Emir'e pijama terlik almam lazım kreşe. Bugün yetişemedim. Yarın kreşe gidecek. Kuaföre gitmeye yetişemedim. Çok geç olur dedik. Alışveriş yapmam lazımdı. Emir'le, eşimle Aybike gittiler, önde geziyorlar. Biz de bakıyoruz. Şöyle bir Kore ürünlerini satan yere geldim. 17 liradan ıslak mendiller. Ne kadar? 24 lira, 25 lira. Şu. Bu da 25 lira. Çok pahalı. Aşırı derecede pahalı. Yani 25 lira. Tuvalet kağıdına ayrı. Aa, yok. Tuvalet kağıdı değilmiş. Yüz maskesi için herhalde. <laughs> Ben de şey sandım, tuvalet kağıdını ayrı poşetlerde böyle koyup da yüz maskesi için herhalde. Aynen. Bir de şunlar var. İnternetten görüyorum da şunu ıslatıyorsun ya da maske, kendin maskeyi yapıp da buna koyuyor musun? Bu şişiyor. Bu şekilde bu ne kadarmış? 50 lira. Şöyle bunlar parfümler herhalde şunlar. Yani seyahat şeyi 40 lira. Burada da aynı şekilde maskeler var. Ayak maskesi bu herhalde. Yani bu da el için.
Şunlar ya şeylerde, dizilerde görüyorum mesela böyle takıyorlar. Güzel yakışıyor onlara, 30 lira. Şu. Bu daha güzelmiş. Ne kadarmış? 30 lira aynı şekilde. Kıyafetler yoktu önceden burada. Kıyafetler de gelmeye başlamış. Ha, biraz pahalı burası. Aynalar. Ha, şunun gibi bir ayna vardı şeyde, Migros'a gelmişti, evet. Şunlar. Mumlar. Şöyle gibi. Çocuk için 50 lira. Yani çok pahalı. Şu çok pahalı gerçekten de. Şöyle. Çocuk şeyi, sandalyesi. Şöyle. Bayağı kıyafetler gelmiş. Önceden hiç kıyafet satılmıyordu burada. Terlikler. Kalem. 40 lira. Şunlar. Matara. Şunlar çocuklara çok güzel duruyor böyle kışın. 70 lira şu. Şunlara bak. Ben bundan kullanıyorum. Kışın böyle sıcak ayaklarım üşüyor ya. Kışın sıcak çok güzel oluyor içine sıcak su koydun mu. Anahtarlık. Ha, çok tatlı şunlar. Şöyle sarısı da var. Şunlar da varmış. Ha, ne kadarmış bunlar? Merak ettim şimdi. 20 lira. Matara, peluş matara indirimli 25 liraya. Çantalar şu 50 lira. Şunlar bir ara moda oldu. Şu çantalar. Aynen, bu da 50 lira. Şapka. 80 lira şu şapkalar. Ve terlikler. Terlikler 25 lira şu terlikler.
Bu ne? Kirpik mi bu? Böyle kirpik mi olur? Değişik bir kirpik. <laughs> Şöyle Ikea'dan çubuk almıştım. Hem burada da uygunmuş çubuklar 16 lira. Paşabahçe'ye girdik. Şu güzelmiş. Ama fiyatı da bayağı bir varmış. Kahvaltılık. Şunlar da güzel. Şöyle desenler çok hoşuma gidiyor. Çok güzel duruyor bunlar. Şunlara bak. Aksesuar 22 liradan yani. Küçücük şey 22 lira. Tanesi 42 lira, 43 lira, 42,5 yani. Şunlar 37 lira. Porselen. İkili set 100 lira. Şöyle deseni. Şunlar da güzel yani. Böyle sunum için çok güzel duruyor. Şunlar da kahvaltılıklar, çerezlik kahvaltılık. Şunu nereden gördüm ben? Madame Coco'dan gördüm bunu. 19 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Aynısını gördüm. Madame Coco'dan. Şu sos için böyle internetten görüyorum, Instagram'dan kahvaltılık sos için kullanıyorlar. Şu bir tane 21 lira 50 kuruş. Biraz pahalı. Saklama kabı, mini saklama kabı yani. Şu kadar yani. 70 lira. Şöyle kahve bardakları. Şunlar çok tatlıymış, güzel yani. Dörtlü set 129 lira. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Şunların desenleri de güzel.
Arkadaşım yanına geldik. Aras aldım. <laughs> Aras.
O Adiye'nin telefonu. Gel buraya. Gel ben gideyim. Gel buraya.
Evet, eve geldik. Akşam yemeğini, çayı arkadaşımın evinde içtik. Araz almaya gittiğimizde hazırlanmış yemeği, akşam yemeğini oradan yedik. Çayımızı da içtik. Eve geldik. Biraz oturduk. Nescafe içtik. Şimdi de aldıklarımı göstereceğim. Şöyle LC Waikiki'den aldıklarımı göstereyim şimdi. Şöyle bebek nevresim takımı aldım. Bunu Emir'e aldım. Emir şimdi kreşe gidiyor. Sadece evde kullandığı nevresim takımı vardı. Oradan da nevresim takımı istiyorlar. Öğlen uyutuyorlar 2 saat. Onun için aldım. 99 yani 100 liraya aldık. Ama kumaşı böyle normal şey kumaş değil. Bu böyle gri renkte nevresim takımı. Çarşafı da şöyle beyaz yıldızlı. Şöyle. Kumaşı çok güzel. Yastık kılıfı da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Kumaşı gerçekten de güzel. Emir'e iç çamaşırı aldım. 3 tanesi 26-27 lira. 27 liraydı. Sonra böyle çorap aldım. Kaç tane? 5 tane çorap 23 lira. Güzel çoraplar ya. Ben LC Waikiki'nin çoraplarını çok seviyorum. Bir de kendime bir tanesini kendime alırım. Bir tanesini de kızıma. Şöyle böyle ne diyor bunu bilmiyorum ama kumaşını güzel bir çoraplarda. 2 tane çorap 25 lira. Böyle bir kreşe götürmek için battaniye aldım. Emir için bebek battaniyesi 40 liraydı. Ha, bir de LC Waikiki'de şey vardı. Tek kişilik nevresim takımı. Yani çocuklara. Çocuklar 40 liraydı. Pike takımı. Nevresim takımı değil. Pike takımı. Orada çarşafı, yastık kılıfı bir de pike oluyor. 40 liraydı. İndirimliydi. Şöyle göstereyim. Şöyle fil. Gri, gri beyaz. Bu da çok güzel. Yumuşacık. Yani LC Waikiki'den aldıklarım bu kadardı. Bunları aldım. Sonra şeyde Rossmann'a girdim. Rossmann'da da indirim vardı. %50, %70'e kadar indirimler vardı. Oradan böyle bir far fırçası aldım. Bunu 9 liraydı. 9 liraya aldım.
Benim far fırçam da şuradan kırılmıştı. Bir de şöyle bir maskara fırçası aldım. Maskara fırçasını 7 liraya aldım bunu. Normalde 14 liraydı. 7 liraya. Yani indirimli fiyatı 7 liraydı. Sonra Emir'e şöyle bir diş fırçası aldım. 2-6 yaş diyor. Diş fırçası, oy diş macunu. Diş macunu aldım. Bunu 9 liraya aldım. Sonra şöyle Emir'e terlik aldık. Şöyle. Bunun fiyatı da 25 liraydı. Başka böyle buz mavisi olan renkte vardı ama onun bedeni yoktu. 27 yoktu. Sadece 26. 26 da tam böyle ayağına oluyor. Şu an tam oluyor. Ama kışın böyle kalın çorap giydi mi sığmaz. Onun için 27 numarasını aldım. 27 numarada sadece bu renkte vardı. Evet, aldıklarım bu kadar. Bugün bayağı yorulduk, gezdik. Kuaföre gidecektim. Kuaföre yetişemem dedim. Çünkü geç kalırız. Gerçekten geç kaldık biraz. Pazara da gidecektik. Bugün pazar vardı. Pazar pazarı. Oraya yetişemedik. Geldikten sonra gideceğiz demiştik. Öyle. Kuaföre de artık yarın gideceğim. Videomu beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.